Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinizi iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Elif. Bir toxuruqda sizlər üçün yepyeni, möhtəşəm video görüntülər hazırladım və sizlərçin sunuyorum. İçerini möhtəşəm. Həmçinin yeni fotoqraflarından, kadrlerindən sizlərçin gözəbilli görüntülər hazırladım və sizlərçin sunuyorum. Sizlər də ən yeni xəbərlərdən, ən yeni paylaşımlardan anında xəbərdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.